Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz yere farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Merhaba arkadaşlar. Ben Tarkin Yıldız. Bizim yapacağımız işe evimizde ilan, çiğ, öde, bien, bir an kişiye ve ben bir ölümsüz hayvanla uzaklaşması için yapacak olan bir işe. Evinizden böyle çok fazla böcek, giren, düşürür, böyle bir şeyler çıkıyorsa bundan uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fiyatlarını da sizin beni adlarına ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bir kağıt evinizi bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda konuşmak isterseniz, bunu da size bir yönelik yaşayabilirsiniz. Allah'a emanet olun.